Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Açmıyor mu?
Yok. Hala kapalı telefonu.
Gönül. Bu sakın hafızasını yeniden kaybedip de böyle sağda solda kalmış olmasın.
Yok yok, öyle bir şey olmaz Cennet teyze. Yani son zamanlarda durumu gayet iyiydi. Böyle vakalarda geriye dönüş gibi bir şey olmaz. Merak etme.
Ne bileyim, bu aralar çok tuhaf. Yani yedi bitirdi kendini.
Ya diyorum ki acaba Kamil'in öyle canının sıkılacağı bir şey falan mı oldu?
Yok. Kamil'im kardeşim çok sever. Bugüne kadar hep üstüne titredi. Ayşem doğup da bu musibet başımıza gelince kahroldu çocuğum. Gerçi hepimiz kahrolduk. Günlerce hiç konuşmadı. Sonra bir gün geldi. Ana dedi. Ben artık onun hep yanındayım. Benim gözlerim onun gözleri.
Böyle vakalarda doktorlar biraz kesin konuşmayı sevmezler. Ama ben bir doktor olarak değil, senin kızın olarak söylüyorum. Ben çok inanıyorum. Ayşe'nin gözleri açılacak. Çok iyi olacak inşallah.
İnşallah kızım. İnşallah. Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz be kızım?
<laughs> Estağfurullah. Ne hakkı, olur mu öyle şey? Siz iyi olun yeter. Hadi, hadi bir şeyler yemeye çalış. Arar o.
Yok. Benim canım istemiyor. Sen buyur.